Değerli izleyiciler merhabalar. Toprak ve İnsan'ın yeni bölümüyle sizlerle birlikteyiz efendim. Bu bölümümüzde sizlere sürekli bahsettiğimiz sürpriz yem bitkisini ele alacağız. Tabii sürpriz yem bitkisi diyoruz ama izleyicilerimiz de sabırsızlıkla bekliyorlar. Neymiş bu sürpriz yem bitkimiz? Bunun cevabını değerli hocam Ziraat Yüksek Mühendisi Rıdvan Gökçe'den dinleyeceğiz. Rıdvan hocam hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk Ali Bey.
Nasılsınız hocam?
Vallahi gayet iyiyim. Şimdi uykuda olanların gözüne bir tane yumruk atmak suretiyle unuttukları yem bitkisini çok dramatik bir şekilde anlatacağız.
Evet, sürpriz diyoruz ama izleyicilerimiz görünce gerçekten sürpriz yem bitkisi olduğunu anlayacaklar.
Şimdi
Çünkü herkesin bildiği fakat ülkemizde maalesef ki yem bitkisi olarak kullanılmayan bir üründen bahsedeceğiz.
mesele hor görmektir. Tarımı hor gören yarını zor görür dedik.
Yarını dedik.
Demedik mi?
Çokça.
Otu olanın eti de olur, sütü de olur, yumurtası da olur, her şey olur dedik.
Eti de var, sütü de var dedik.
Ama sen hor görmüşsün. Atalarımız Bursa'daki ipek böcekçiliğinin İpek yolu üzerinde kurulu,
Ana vatanı diyebiliriz coğrafyanın İpek böceliğinde.
Türkiye'de ana vatanıdır. Ama şimdi ana vatanı biz vatan olmaktan çıkarmak için ne lazımsa kapatmışız. Hepsini hor görmüşüz. Palamut meşesinin kurutulup kenara, ağılın kenarına yığıldığını unutmuşuz biz. Kış gelince kara kışta palamut meşelerini çıkarıp yedirdiğimizi unutmuşuz.
Geçmişe dönme vakti geldi artık değil mi hocam?
Pınarı unutmuşuz. Zorluklar adamı ta gerilere döndürür. Müflis diyor tüccar, <laughs> geçmişteki alacaklarını tahsil etmeye çalışır. Şimdi biz geçmişte Türkiye'nin, Türk çiftçisinin boş zamanlarını değerlendirdiği ve 1888'den 1926'ya Atatürk dönemine gelene kadar yavaş yavaş ciddi bir ekonomik kaynak olduğunu fark ettiği Atatürk'ün ve 1926'da İpek Böcekçiliği Araştırma Enstitüsü'nü kurduğu bahçedeyiz.
1926'da, 1988'den
1926, tabii 1988'den 1926'ya gelene kadar ne oluyor? 12 yıl oradan 26'da 38 yıl kuruluş aşamasını tamamlamış. Atatürk bunu fark edince İpek Böcekçiliği Araştırma Enstitüsü'nü kurmuş. Burada 7-8 bin dekarlık bir arazi üzerindeyken bu kuruluş, daha sonra göçler dolayısıyla mahalleler kurulmuş, Hürriyet Mahallesi kurulmuş, işte Karaman Mahallesi kurulmuş, kurulmuş oğlu kurulmuş ve araziler yok edilmiş. En sonda 1985 yılında hani çok bilmişler var ya, işte Türkiye'de tarım ülkenin kamburudur.
sırtında bir yüktür.
Biz sanayiyle ve turizmle kalkınacağız diyen birileri tarafından ki ismi maruf, bizim Sayın Cumhurbaşkanımız Turgut Özal'ın emriyle kapatılmış bir enstitüdür burası. Şimdi biz kapatırken 1993 yılında Çin'de bir araştırma başlatılmış.
İpek böceğiyle alakalı.
İpek böcekçiliği, dut konusunda. Dut konusunda yapılan araştırmanın şeyi şu, sebebi şu. Çinliler kırmızı et, beyaz et bilmiyorlar.
Çeltik pirinç.
Sürekli olarak bitkisel besin maddeleriyle besleniyorlar ve kırmızı et için ekecek yem bitkisi arazileri bitkisel üretim dolayısıyla yok. Ne oluyor? Ama insanlar bitkisel üretime, hayvansal üretime de ihtiyaçları var. O zaman Pirinçten arta kalan çeltik samanlarıyla ve çevreden buldukları biraz karma yemlerle işi düzeltmeye çalışıyorlar. Çin'deki bir ziraat fakültesi ile Çin devleti, şimdi tutarsanız, Çin devleti dutlar konusunda bir araştırma yapalım diyorlar.
Tabii hocam.
Dut konusunda da yaptıkları araştırma şu. Eğer dut ipek kozası piyasada para yapıyorsa o zaman dut yaprakları bulma imkanı yok.
Tabii.
Ne oluyor? Dut yaprakları bulma imkanı olduğu zaman ipek para yapmadı mı? Dutun yüzüne bakan yok.
Bakan yok.
He. O yüzden diyorlar ki biz bir araştırma yapalım ya, bu dut nedir? Araştırma yapıyorlar. Araştırma sonuçlarına baktığınızda şimdi 4 tip şey kullanılıyor.
Tut.
Dut kullanılıyor. Bunların isimleri kodlu. Birazdan o isimleri şey yaparım. <clears throat> Şimdi Morus alba yapraklarının ilkbaharda 3 olgunluk döneminde örneklenmiş sırasıyla besin değerleri, kimyasal bileşim ve amino asit içeriği ve gaz üretimi, biyogaz üretimini hesaplamışlar. Şimdi uzatmayalım. Yaprakların ham protein ve gerçek protein içeriğinde mevsimsel olarak çok az bir fark var. Ortalama <clears throat> protein içerikleri %21,1 ile 20,9. Kurumak 21
21. Hocam tekrar edebilir misiniz orayı? Yanlış duymadık değil mi?
<laughs> 21,1 ile 20,9 ham protein tespit ediliyor.
Müthiş bir rakam değil mi hocam?
Bir daha söyleyeyim mi?
Ya kulağa inanılmaz geliyor şu anda söylediğiniz rakam.
Şimdi yoncanın kaç?
%17, 16, 17.
%16, 17. En kalitelisi 18. Yani yoncaya 10 basıyor. Anlatabildim.
Peki hocam biz bunu neden bilmiyoruz? Asıl soru bu değil mi?
Şimdi bedava yaşamaya alışmış bir toplum bu. Bedel ödemiyor. Ama yavaş yavaş şimdi silahla ele geçirilememiş bir topraklardır buraları. Biraz ileride benim gazi dost şeyim var, dayım var. Biraz ileride.
Ziraat Fakültesinin giriş kapısında kurşunlanmış bir insan. Ben onun sağlığını gördüm. İsmail dayı. <clears throat> Şimdi zor da oyunu bozar. Türkiye'de et ulaşılır noktaları değil. Sürekli dışarıdan ithal ediliyor. Halbuki gözümüzün önünde dut var. Çinliler 1,5 milyar Çinli var. Beslenemiyor. Beslenemediği için daha önceki konuştuğumuz programlarda Almanya'dan günlük kargo uçaklarıyla yüz binlerce ton süt aktarılıyor. Tabii sadece Almanya'dan değil. Dünyanın her yerinden protein ithal ediliyor. Yedikleri hayvansal proteinlere bakın. Her türlü börtü böcek. Anlatabildim mi?
Evet.
Ve bizim hiç bakmak istemediğimiz hayvanları onlar, o tiksintiyi bir tarafa bırakalım da o biraz şey değil.
Görünce bile tiksindiğimiz bazen.
Estetik değil. Bizim yemediğimiz, yemeği düşünmediğimiz hayvansal gıdaları alabildiğine tüketmek durumundalar. Ve dolayısıyla bakınız, ipek böcekçiliğinden artan dutları değerlendiriyorlar.
Dut yaprağı.
Bırakın dutları hayvan yemesi olarak değerlendirmeyi, biyokütle üretiminde de kullanılıyor. Şu gölgesinde durduğumuz dut, bütün dutların anasıdır. Anlatabildim mi? Şimdi bunu üretmek, bunu tüketmek, bakınız birazdan arzularsanız hemen şeyi alalım, ölçümleri alalım, yan tarafa çekelim. Şimdi 80 santimden bitki taçlandırılmış. Bu tespiti yaptıktan sonra Bu niye böyle yapılmış? Makinalı ziraata hazır olsun diye.
Hazır olsun diye.
Şimdi bunlar tek tek hasat edileceğine adam silaj makinesiyle veya herhangi bir makineyle, budama makinesiyle girdiğini düşün. Apışladığını düşün. Şöyle girdiği anda bu makine tıraşlayıp gidecek.
Komplesini alacak.
Anlatabildim mi?
Evet hocam. Şöyle geçin hocam isterseniz izleyicilerimiz de görsünler. Yani nasıl bir sürgün yapısı olduğunu.
Şimdi burası 80 santim ve bu 80 ile 90 santim arasında taçlandırılmış. Biz bunun alt yapraklarını, sarkan yaprakları budadık. Dolayısıyla bu tacı göstermek amacıyla bu işlemi yaptık. Şimdi yan tarafa geldiğimiz zaman boyu görüyorsunuz.
Hocam bir ölçüm yapabilir miyiz bunu da?
Bir dakika, bir dakika yapalım.
Şöyle metreyi ben tutayım hocam alttan.
Tut sen onu bir dakika tut. Şimdi 2 Nisan günü burada daha gözler yeni patlıyordu. Şu dakikada ölçeceğim. Bugün 20 Mayıs. Bir dakika şuraya tutarsanız.
Hocam ben tutayım şöyle. Evet.
20 Mayıs'ta şu anda şöyle gösteriyorum, tam 120 santim.
120.
Evet buyurun bakın. Görünüyor mu hocam? Şimdi 120 santim. 2 Nisan, 20 Nisan. 48 gün mü oluyor?
48 gün hocam.
48 günde 120 santime ulaşmış durumda. Ortalama günlük 3 santim.
2,5-3 santim arasında bir uzun.
2,5-3 santim. Şimdi bunu daha, bu çok ilginç bir olay. Şöyle şeyi yolduğumuz zaman şu kalınlık var ya, sap kalınlığı 8 milimetreye kadar sap kalınlığı mükemmelen %85-90 arasında hazmolma kabiliyetinde olan mükemmel bir yem ham maddesi. Şimdi dut bir çeşit değil. O kadar geniş bir kullanım alanı var ki dut kurusundan başlayın, dut pekmezine, daha pestiline vesairesi varana kadar her şekilde değerlendirilebildiği gibi Bu aynı zamanda mükemmel bir dana, kuzu, keçi beslenmesinde kullanılabilen muhteşem bir yem bitkisi olarak da değerlendirilebilir.
Hocam.
Hem endüstri bitkisi, geçimlik, anlatabildim mi? Hem yem bitkisi, kırmızı et üretiminde protein kaynağı, anlatabildim mi? İstediğiniz gibi olabilir. Sonra aklı başında bir üretici. Şimdi ortaya dutlar arasına geçeceğim. Dutlar arasına geçtiğimde göreceksiniz ki Avustralya'da Avustralyalıların uyguladığı sıfır maliyetli bir et veya süt üretim olayının pratik olarak gösterebilirim. Arzularsanız şu araya alalım makineyi.
Tabii hocam geçelim.
Dutları ölçelim.
Şöyle hocam aralıkları.
Tam ortaya al.
Tabii hocam bir saniye.
Heh.
Şöyle ortalı hocam.
Dutlar arası çek. 3,5 metre.
3,5 metre.
Evet. Şimdi 4 metre kabul edelim. Mekanizasyonun rahat çalışması adına 4 metre kabul edelim. 4'e 4, 16. Yani burada herhangi bir tarımsal makine istediğiniz gibi çalışabilir.
Çok rahatlıkla.
Evet. Şimdi 4 metreyi, 4 metrelik alanı boş bırakmamak lazım. Şimdi burada dutlar, diyelim ki koyunu, kuzuyu getirdik veya keçiyi, danayı getirdik. Elektrikli çitle her gün bir sıra otlattığınızı düşünün.
Sıfır maliyet.
Ve ortaya da burada protein kaynağı dut. Ortada enerji kaynağı olarak da enerjisi de mükemmel bunun. Sadece onu söyleyeyim.
Hem protein hem enerji kaynağı.
Hem protein hem enerji kaynağı. Ama ekstradan ben orta boş kalmasın diye bakliyat ekmenize gerek yok. Buğdaygillerden herhangi birisini veya sorgum türlerinden herhangi birisini araya ektiğiniz zaman her gün bir sırayı veya böylesine bir sırayı yaptığınız zaman size 3-4 ay bir tek sadece sularını vermek kaydıyla bir tek gram veya Türk lirası size maliyet bindirmez. Bütün mesele teknik ve teknolojiyi bilmek. Şimdi bu nereden bana çağrıştırdı? Şimdi Tagasaste diye bir ürün var. Avustralya Da Avustralya kökenli mükemmel bir yem bitkisi. Oradan çağrışım yaptım. Şimdi bu dutlar 1985'ten bu tarafa 15 artı 23, 38 yıldır hiçbir bakım görmüş değil. 1926'da kurulup 1985'te araştırma enstitüsü olarak kapatılmış bir yerin tarihi kalıntılarının içindeyiz. Bu cümleyi doğru kullanıyorum. Eğer buraya sağ olsun Saadettin Bey olmasa ve İl Tarım Müdürlüğü mukayyet olmasa bugün bunu çekemeyecektik ve biz bunu unutup gidecektik. Şimdi bu çektiğiniz sizin belgesel çok ciddi olarak araştırılacak. Ben onun garantisini aldım. Bütün numuneler alınacak birer kilo. Burada 4 çeşit
Dut.
Japonya'dan gelmiş dut var. Onları şeyde söyleyeceğim, çeşitleri söyleyeceğim. Yayım sırasında. Anlatabildim mi? Ve şu gördüğünüz büyük dutlar bunların anaçları. Aşağı yukarı 1926'dan 2023'e gelene kadar 97 yıldır bu hizmeti vermişler ve şu anda kütüklerini gördüğümüz bitkiler 1926'da kurulmuş ve 26'dan bugüne kadar
Neredeyse 100 yıl hocam.
bütün 97 yıldır sürekli bu yaprakları verip ipek böcekçiliğine hizmet ederken şimdi Türkiye hayvancılığına, büyük başına ve küçük başına, et ve süt sektörüne alabildiğine hizmet edecektir.
98.
Şimdi benim kendi tespit ettiğim yaklaşık dut türü, yani biyokütle olarak başka amaçlarla da olmuş olsa, sadece yem amaçlı kullanılsa ve tedavi amaçlı veya endüstriyel amaçlı dutlar da var. Niçin kapatıldığını bu araştırma enstitüsünün hala anlayabilmiş değilim. Çünkü sadece ipek böceği beslenmiyor bundan. Çinli aç kalmış.
Şeyle
Dutla
çeltik samanıyla hayvan beslerken ki FAO, Uluslararası Gıda Örgütü ve Çin Devleti hala samanı teşvik etmek zorunluluğunu hissediyor. Artan zamanlarda ihtiyaç fazlası dut elde ettiği zaman da bunun bir gramını zayi etmeyip çeltik samanını içine karıştırmak suretiyle protein dengesini sağlamaya çalışıyor. Bunu bilmek lazım. Ona göre değerini hesaplamak lazım. Bir ülke ki Ar-Ge'sini, araştırma enstitülerini kapatıp buz gibi intihar ediyor demektir. Dünyada var olmak için Ar-Ge'yi mutlaka önde tutmak lazım. Hatta bazıları işi hiçbir şey Ar-Ge'de bir şey bulamıyorsan arakla getir diyor. Japonya'nın ve gelişmiş ülkelerin arakla getir projeleri şaka değil. Gidiyor bir yerde öğrenip geliyor, öğrendiğini kendi ülkesine tatbik ediyor.
geliştiriyor.
Bizde dışarıya gidenlerin yüzde ne kadarı bir şeyler alıp getirebiliyor? Bunu da sorgulamakta, devlet olarak sorgulamakta fayda vardır. Soracağınız bir şey varsa.
Tabii sorularımızı da hem Köy TV WhatsApp hattından hocam hem de sosyal medyada yorum kısmından izleyicilerimize sorabilir. Çünkü gerçekten sürpriz bir üründen bahsediyoruz hocam.
Evet.
Hepimizin bildiği, hepimizin bahçesinde belki de olan dudun hayvansal üretimde bir besi kaynağı olarak, bu kadar zengin bir besi kaynağı olarak kullanılması.
Şimdi çok affedersiniz, atladım.
Tabii hocam buyurun.
Marmara bölgesinde en yüksek yonca verimi dekardan 2 tondur. Kuru ot olarak. Yani bu en fazla 75-80 balya demektir. Şimdi bu da tek başına 2 ton. Bakınız hiç çok bakımsız olmasına rağmen.
Hocam bunu sulama, gübreleme imkanımız olsa
Yok, 38 yıldır yok. Bakınız havuz kuru ve hiçbir tesisatı yok. Biz sadece Tarihi Araştırma Enstitüsü'nün tarihi kalıntılarından
faydalanabiliyoruz şu anda.
kurtarabildiğimizi, dilimizin döndüğünü milletimize arz ediyoruz. Ve tavsiye ediyoruz önümüzdeki yıldan itibaren veya bu sonbahardan itibaren ben hayvancıyım diyenler boş buldukları her yere dut diksinler, dut. 80-100 yıl biç yedir.
Dudu dikip hocam yaklaşık 80 santime geldiğinde
Araya 80 santime geldiğinde taçlandırıyorsun.
Taçlandırıyoruz.
Ondan sonra yapraklı dallar çıkıyor. Yapraklı dalların daha bunun en az 40-50 günü var.
40-50 günde de tahmini 80-90 santim büyüyecek bu.
Tabii şimdi 1.20 bu 2 metreye geçecek. Ve şunlar o kadar güzel ki bu filizler mükemmel bir hayvan yemi. Şimdi birinci sınıf Marmara bölgesinin birinci sınıf yonca tarlasından çok daha yüksek verimli ve daha üstün kalitede bir yem bitkisi. Bir de 4 metre ara 4'e 4 olarak hesapladık. Şu ara 4 metre yok anladığım kadarıyla. Bunları ölçelim.
Yok.
Sanırım bir dakika, bir dakika.
Şöyle bir ölçelim. Kabataslak.
Çek.
Evet. Şöyle ortalıyoruz tahmini olarak.
130-150 santim.
1,5 metre desek.
Şimdi 4'e 1,5 olunca 6 metrekare mi yapıyor?
Evet.
6 metrekarelik bir alanda bir tane dut. Demek ki dekardan 150 tane dut var. Ortalama bir onda 150 tane dut şeyleri hasat edeceğiz, göreceğiz. Her birinden ne kadar şey yapıyor. Anlatabildim mi?
Rekoltemiz ne çıkacak?
Şimdi rekolteyi hesaplamak kolay. 800 kilo civarında dekardan dut aldıklarını söylüyor. İki seferini kabul et.
1600.
1600 kilodan aşağı değil ki yonca tarlasını 10 basar.
Ki hocam burası sulanmamış ve gübrelenmemiş.
Susuz, pek tabii susuz ve gübresiz. Eğer buradaki gerekli besin maddeleri verilmiş olsa, bir de özel olarak bitki geliştiricilerini kullandığını düşün, yaprak ve kök gübresi olarak 2-2,5 tonu hiçbir zaman düşürmez.
Ve böyle protein içeriğinde, böyle enerjisi de bir o kadar yüksek bir besiyi hayvanlarımıza yedirmek aslında o bizim meşhur sloganımızı direkt bizlere hatırlatıyor.
Aynen öyle.
Otumuz olduğu zaman etimiz de oluyor, sütümüz de oluyor.
Şimdi birlikte olmak, aynı şeyi konuşmak lazım. Şimdi birileri konuşuyor ya ukalalık yapıyor falan filan değil. Ben ukalalık yapıyorsam gelir ölçersin kardeşim. Bu kadar basit.
Evet, herkese saygılar.
Çok teşekkür ederiz değerli hocam. Yine çok güzel bir programdı. Sürpriz bitkimizi de bu yayınla birlikte izleyicilerimizle paylaşmış olduk.
Eylül sonunda bir tane daha var.
O sürprizler devam edecek yani hocam.
Araya bunların arasına ekeceğim bitki var benim. Dev bitki. Ektim daha doğrusu da aralarında şey olacak.
Evet.
Onu da Eylül'de inşallah.
Değerli izleyiciler, bir Toprak ve İnsan programının sonuna geldik efendim. Bugün dut bahçemizdeydik. Dut ürününün hayvancılıkta kullanımından bahsettik. Sürpriz ürün diye sürekli sizlere bahsediyorduk. Gerçekten bizler için de sürpriz bir ürün haline geldi. Hem besin olarak, protein içeriği olarak zengin hem de enerji miktarı olarak bir o kadar zengin bir ürün. Hayvancılık için gerçekten gelecek vaat eden ürünlerden bir tanesi. Değerli izleyiciler, böylelikle programımıza son noktayı da koymuş olalım. Bir sonraki programda görüşmek dileğiyle diyelim. Köy TV'de kalın, köyde kalın. Hoşça kalın efendim.